Merhaba arkadaşlar, lifimiz burada yarım kalmıştı. En son iki tane beyaz üçlü fıstık toplamıştık. Şimdi pembe ipime geçeceğim. Tekrar pembe ipime geçiyorum. Tepesine bir fıstık yapıyorum. Dibine bir tane fıstık yapıyorum. Ve karşıya bir fıstık yapıyorum. Üçünü birden topluyorum. Bir tane zincir çektim. Yanına dört tane daha pembe üçlü fıstık toplayın. Buraya kadar gelin arkadaşlar. Toplamda beş tane pembe üçlü fıstığımız olmuş olacak. Evet, toplamda beş tane pembe üçlü fıstığımız oldu. Pembe ipimi öne alacağım. Yeşil ipime geçiyorum arkadaşlar. Bir zincirle ipime sabitliyorum. Ve tepesine bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık. Karşıya bir fıstık yapıyorum. Üçünü birden topluyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar pembe ipime geçiyorum. Bir tane de pembe üçlü fıstık toplayın. Evet, şimdi tekrar yeşil ipime geçeceğim. İki tane de yeşil üçlü fıstık toplayın. Buraya kadar gelin arkadaşlar. Evet. Şimdi tekrardan pembe ipime geçiyorum. Pembe ipime geçiyorum. Ve tepesine bir fıstık yapıyorum. Dibine bir tane fıstık yapıyorum. Karşıya bir fıstık. Üçünü birden topluyorum. Yeşil ipimizi artık yukarıya atacağız. Yeşil ipimi yukarıya attım. Bir zincir çektim. Yanına bir tane daha pembe üçlü fıstık toplayın arkadaşlar. Evet, toplamda iki tane pembe üçlü fıstığımız oldu. Beyaz ipimize geçeceğiz.
Tepesine bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık. Karşıya bir fıstık yapıyorum. Üçünü birden topluyorum. Pembe ipimi yukarıya atıyorum arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi sıra sonuna kadar beyaz üçlü fıstık toplayarak devam edin. Sıranızı bitirin. Evet, bir üst sıradayız. Burada da dokuz tane beyaz üçlü fıstık toplayın. Buraya kadar gelin arkadaşlar. Evet, dokuz tane beyaz üçlü fıstık topladık. Pembe ipimize geçiyoruz. üç tane de pembe üçlü fıstık toplayın. Buraya kadar gelin arkadaşlar. Evet, üç tane pembe üçlü fıstık topladık. Yeşil ipimize geçeceğiz. İnşallah. Şuradan alabilirsem. Yeşil ipime geçtim. iki tane de yeşil üçlü fıstık toplayın. Evet, şimdi pembe ipimize geçeceğiz. Bir tane de pembe üçlü fıstık toplayın. Tekrar yeşil ipimize geçiyoruz arkadaşlar. Bir tane pembe üçlü fıstık topladık. Tekrar yeşil ipime geçiyorum. Bir tane de yeşil üçlü fıstık toplayın. Buraya kadar gelin. Evet, şimdi tekrar pembe ipime geçeceğim. Tepesine bir fıstık yapıyorum. Dibine bir tane ve karşıya bir tane fıstık yapıyorum. Üçünü birden topluyorum. Yeşil ipimi yukarıya atacağım. Bir tane zincir çekiyorum. Yanına üç tane daha pembe üçlü fıstık toplayın. Buraya kadar gelin arkadaşlar. Evet, toplamda dört tane pembe üçlü fıstığımız oldu. Şimdi beyaz ipimize geçeceğiz.
Bir tane beyaz üçlü fıstık toplayın. Pembe ipinizi yukarıya atın. Evet, bir tane daha beyaz üçlü fıstık toplayıp sıranızı bitirin arkadaşlar. Evet, bir üst sıraya geçtik. Burada da iki tane beyaz üçlü fıstık toplayın. Buraya kadar gelin. Yanına üç tane pembe üçlü fıstık toplayın arkadaşlar. Buraya kadar gelin. Evet arkadaşlar, şimdi yeşil ipime geçeceğim. Bir tane yeşil üçlü fıstık toplayın. Evet, bir tane yeşil üçlü fıstık topladık. Yanına da bir tane pembe üçlü fıstık toplayın. Evet, bir tane pembe üçlü fıstık topladık. Şimdi yeşil ipimi kesiyorum. Yeşil ipimizle işimiz bitti arkadaşlar. Evet, şimdi altı tane pembe üçlü fıstık toplayın. Buraya kadar gelin arkadaşlar. Buradaki pembe ile birlikte toplamda yedi tane olmuş oluyor. Evet, toplamda yedi tane pembe üçlü fıstığımız oldu. Şimdi yanına bir tane beyaz üçlü fıstık toplayın. Pembe ipinizi yukarıya atın. Evet, pembe ipimizi yukarıya attık. Şimdi sıra sonuna kadar beyaz üçlü fıstık toplayarak devam edin. Sıranızı bitirin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sıradayız. Burada da on tane beyaz üçlü fıstık toplayın. Buraya kadar gelin. Evet, on tane beyaz üçlü fıstık topladık. Şimdi dokuz tane pembe üçlü fıstık toplayın. Buraya kadar gelin arkadaşlar. dokuz tane pembe üçlü fıstık topluyoruz. Evet, dokuz tane pembe üçlü fıstık topladık. Şimdi yanına bir tane beyaz üçlü fıstık toplayın. Pembe ipinizi yukarıya atın. Evet, yanına iki tane daha beyaz üçlü fıstık toplayarak sıranızı bitirin arkadaşlar. Evet, bir sıraya geçtik. Burada da dört tane beyaz üçlü fıstık toplayın. Buraya kadar gelin. Evet, dört tane beyaz üçlü fıstık topladık. Şimdi yanına yedi tane pembe üçlü fıstık toplayın. Buraya kadar gelin. Evet, yedi tane pembe üçlü fıstık topladık. Şimdi yanına bir tane beyaz üçlü fıstık toplayın. Pembe ipinizi yukarıya atın. Evet, şimdi sıra sonuna kadar beyaz üçlü fıstık toplayarak devam edin. Sıranızı bitirin. Evet arkadaşlar, bir üst sıraya geçtik. Burada da on iki tane beyaz üçlü fıstık toplayın. Buraya kadar gelin.
Evet, on iki tane beyaz üçlü fıstık topladık. Şimdi yanına beş tane pembe üçlü fıstık toplayın. Buraya kadar gelin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beş tane pembe üçlü fıstık topladık. Şimdi beyaz ipime geçiyorum. Tepesine bir fıstık yapıyorum. Dibine bir tane fıstık yapıyorum. Karşıya bir fıstık. Üçünü birden topladım. Bir zincir çektim. Pembe ipimi burada kesiyorum arkadaşlar. Pembe ipimizle de işimiz bitti. Sıra sonuna kadar beyaz üçlü fıstık toplayarak devam edin. Sıranızı bitirin. Evet arkadaşlar, bir üst sıraya geçtik. Burada da sıra sonuna kadar beyaz üçlü fıstık toplayarak devam edin. Bu son sıramız. Sıra sonuna kadar beyaz üçlü fıstık toplayarak devam edin arkadaşlar. Evet, sonuncu üçlü fıstığımı topluyorum. bir, iki zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum arkadaşlar. Lifimiz bu şekilde. Şimdi size kenar tığlamasını göstereceğim. Pembe ipimle yapacağım. Pembe ipimi aldım. Siz isterseniz beyazla da yapabilirsiniz. Bir tane zincir çektim. Herhangi bir köşesinden başlayabilirsiniz. Köşeye ipimi şu şekilde sabitledim. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Karşıya geçtim arkadaşlar. Yeniden üç zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum. üç zincir çekiyorum. Karşıya geçiyorum. Ben kenarını bu şekilde tığlıyorum. üç zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum. Tekrar üç zincir, karşıya geçiyorum. üç tane zincir çekiyorum ve aynı yere batıyorum. Ben kenarını bu şekilde tığladım. Siz isterseniz farklı şekillerde de tığlayabilirsiniz. Bu rengim de çok güzel oldu. Evet, iki rengimiz de çok güzel oldu. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Videomu da beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.